Selam arkadaşlar, bugün sizlere Samsung cihazlarda bu şekilde bir ekran kilidi koyduysanız ve unuttuysanız bunları nasıl açarsınız bundan bahsedeceğim. Her türlü ekran kilidinde bunu kullanabilirsiniz. Şu anda bunda mesela desen kilidi var. Burada işte farklı bir kilit de olsa bir şey fark etmez. İşte atıyorum sayı kilidi koydunuz filan, herhangi bir şey fark etmez, açarsınız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir nüans var, ondan bir bahsedeyim. Bazı cihazlar var desteklenen. Bu cihazlarda yaptığınız zaman herhangi bir şekilde en ufak bir dosya silinmeden ekranınızın kilidini açabiliyorsunuz. Örneğin işte Samsung Note üç, Note dört, S beş gibi cihazlarda bu şekilde söylediğim gibi yapıyorsunuz ve herhangi bir şey silinmeden cihazınız açılıyor. Ekran şifrenizi yenilemiş oluyorsunuz. Ancak sizde farklı bir model varsa bu modellerde de yine açabiliyorsunuz. Sadece dosyalarınız siliniyor. Yine açamamazlık gibi bir durum yok. Yani şifreyi sıfırlıyorsunuz. Sadece bazı modellerde herhangi bir şey silinmiyor. Bazı modellerde silinerek açılıyor. Çünkü onlarda doğrulama vesaire var. O yüzden bazı modelleri o şekilde direkt sıfırlayamıyorsunuz. Yani hani ekran şifresini sıfırlayamıyorsunuz diyeyim. Her şeyi silmek zorunda kalıyorsunuz. Söylediğim gibi bazı modellerde de hiçbir şey silinmiyor. Birkaç dakikalık bir işlemle hemen o işlemi yapıyorsunuz ve sadece ekran şifreniz sıfırlanıyor. Şimdi arkadaşlar ben size burada gördüğünüz Samsung'un Galaxy A elli beş üzerinden bu işlemi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Sizde o desteklenen cihazlardan bir tanesi varsa, ki anlamışsınızdır bu A elli beş onu desteklemiyor. Bunda her şey silinecek. Ama sizde desteklenen cihazlardan birisi varsa sizin işiniz çok daha kolay. Ben zor kısmını yapıyorum. Sizler de direkt olarak hemen tık ekranın şifresi sıfırlanacak ve kurtulacaksınız. Ben dediğim gibi şu anda desteklenmeyen bir cihazdan gösteriyorum. En zor kısmı da bu zaten. Desteklenmeyen cihazlarda daha zor, desteklenen de çok daha kolay. Şimdi işlemlerimize geçelim ve adım adım yapalım. Şimdi arkadaşlar şöyle desen kilidimize bakalım. Bunu yanlış da girmiş olabilirsiniz. Herhangi bir şey fark etmez. Cihazımızı koyalım. Sonra kullanacağımız uygulamaya geçelim. Kullanacağımız uygulamada Tenorshare'in four U K uygulaması. Bu da Android için olan versiyonu. Biliyorsunuz bunun iOS cihazları için olan versiyonu da var. Ondan da bahsetmiştim. Burada da örneğin F R P kilidi açmaktır, ekran şifresi açmaktır. Öyle işlemleri yapabiliyorsunuz. Android için zaten for Android diye de yazıyor. Şimdi buradan tüm özelliklerine göz atma şansınız var. İndirimli falan da alma şansınız var. Ondan da bahsedeceğiz. Bakın burada da yüzde yirmi indirim var. Videonun sonunda söyleyeceğim onu. Ben de yine kodlar oluyor. O kodlardan paylaşacağım. İstediğinizi kullanırsınız. Şimdi arkadaşlar şuradan indirmemizi yapalım. Buradan yüklememizi yapalım. Türkçe desteklediğini zaten görüyorsunuz. Bu şekilde yüklememizi ilerletiyoruz. Bu işlemi kablo ile yapacağız. Data aktarımına izin veren bir kablo kullanmanız gerekiyor. Cihazınızın, bilgisayarınızın desteğine göre tip A'dan tip C'ye, tip C'den tip C'ye ya da işte micro U S B kablo olabilir. Cihazın desteğine göre data aktarımına izin veren bir kablo bulundurun.
Şimdi uygulamamızı çalıştıralım. Uygulamamızın arayüzü geldi. Bakın burada ekran kilidi kaldırma var. Biz bunu kullanacağız. Bakın dikkat ederseniz pin, desen, parmak izi ve benzeri diyor. Yani yüz tanıma falan hepsinde geçerli oluyor. Bu da Samsung'larda F R P kilidi, yani Google cihazlarda diyeyim. F R P kilidi var. Google kilidi var. Onu çözmek için ben şimdi Samsung bir cihaz kullandığım için hep Samsung diyorum ama bunu tüm Android cihazlarda kullanabilirsiniz. Yani atıyorum Xiaomi, Oppo vesaire var. Yine ekran kilidini vesaire açarsınız. Orada kafanız karışmasın. Ben şimdi Samsung olduğundan arada bir karıştırıp Samsung diyorum. Şimdi buradan ekran kilidini kaldırmaya basıyoruz. Bize marka soruyor. Bir sürü marka var zaten. Samsung'u seçtik. Şimdi arkadaşlar burada bakın şuradan seçeneklere bakıyoruz. Cihaz verilerini temizle. Bu yani desteklenmeyen bir cihazınız varsa cihazdaki her şeyi silerek yaptığınız versiyon. Birazdan bizim yapacağımız şekil. Ya da burada cihaz verilerini sakla var. Bakın burada cihazlar var. Note üç, Note dört, Note dört Edge, Note sekiz. Bunlar güncelleniyor ara ara. Onu da söyleyeyim. Buradan gelin, tablet modelleri de var, telefon modelleri de var. Onların desteğine bakın. Herhangi bir ücret ödemeden bunun kontrolünü yapabiliyorsunuz. Buradan desteklenen bir cihazınız varsa seçiyorsunuz. Buraya da model numarasını getiriyorsunuz. Bu şekilde mesela Note sekiz model numaranızı seçtiniz. Bunları seçtikten sonra başla deyip cihazınızı takıyorsunuz. Bu herhangi bir şey silinmeyen versiyon. Eğer sizin cihazınız bu listede yoksa o zaman ne yapıyorsunuz? Hemen geliyorsunuz. Burada cihaz verilerini temizle var. Buna tıklıyorsunuz. Cihazımızı bağlayalım. Şu anda ekranda pin şifremiz duruyor. Başla diyoruz. Bize diyor ki bütün her şey silinecektir diyor. Kabul ediyoruz. Önceden bir yedek aldıysanız o yedekten tekrar yükleme yapabilirsiniz tabii ki. Öyle bir avantajınız var. Şu anda bekliyoruz. Şu an kontrol işlemini yapıyor cihazın. Bakın bize diyor ki bu cihazın diyor home tuşu olanlar ya da olmayanlar şeklinde ayrılıyor. Bakın burada kurtarma moduna sokmanız gerekiyor. Bu işlemi yapın diyor. Sizdeki cihaz hangisi ise onu açıyorsunuz buradan. Bakın bendeki cihaz şu anda home tuşu olmayan bir model. Siz de ona göre diğer markalarda da tabii ki ayrı ayrı gösteriyor. Atıyorum Xiaomi'dir, Oppo'dur vesaire onlarda da gösteriyor. Buna göre uyguluyorsunuz. Bakın burada diyor ki güç artı ses kısma düğmeleri kullanarak cihazı kapatın diyor. Sonra Power, Bixby ses tuşlarına basın diyor. Bu şekilde Samsung logosu görünene kadar bekleyin, sonra serbest bırakın diyor. Bu işlemi yaparak kurtarma moduna sokuyoruz. Yapalım. Cihazımızı kapattık. Şimdi ses arttırma ve güç tuşuna basılı tutuyoruz. Bu şekilde Samsung yazısını görene kadar bekliyorsunuz. Bırakıyoruz. Şu an bakın kurtarma moduna girdi.
İleri diyoruz. Burada zaten size adımlarını gösteriyor. Bu şekilde. Şimdi buradan ileri diyelim. Bize neler yapacağımızı gösteriyor. Fabrika reseti dediğimiz, yani factory reset, yani hard reset de deriz buna. O şekilde cihazı resetleyeceğiz. Hemen buradan yapalım. Şöyle aşağı indiğimiz zaman Wipe Factory Reset var. Güç tuşuyla OK yapıyorsunuz. Sıfırlıyoruz. İlerletiyoruz. Şimdi partitionları sıfırlıyoruz. Buna da yine yes diyoruz. Sıfırlama işlemini yaptık. Cihazı yeniden başlatıyoruz. Şu anda cihazımızı da ekran şifresini de sıfırlamış olduk. Buna şimdi yine ileri diyoruz. Şu anda ekran kilidi başarıyla kaldırıldı. Buna bitti diyelim. Bunun dediğim gibi en büyük güzelliği, şurada gördüğünüz listede cihazınız varsa otomatik olarak herhangi bir şey silinmeden cihazı açabiliyorsunuz. İşte genellikle bunu şurada kullanıyorlar. İşte rahmetli oluyor birisi, telefonunu kullanıyor haliyle cihazı açmak için. E, içindeki veriler önemli zaten, insanlar hatıra olarak vesaire onlara ulaşmak istiyor. Oralarda herhangi bir şey silinmeden bu uygulamayla o kaldırma işlemini yapabilirsiniz. Dediğim gibi en cazip yanı burada o. Şimdi biz cihazımızı sıfırladık. Cihazımızın kurulumunu yapalım. Bunu da ana sayfaya alalım. Ben şimdi kurulum aşamaları çok zaman alacağı için oraları hızlı hızlı geçeceğim. Normal cihazın ilk kurulumunu yapıyorsunuz. İleri diyelim. Şimdi kuruluma devam ediyorum. Şunu da unutmayın. Yeni nesil cihazlarda güvenlik açısından size Google şifrenizi de sorabilir. Yani oturum açtığınız o cihazda kullanılan Google şifrenizi sorabilir. Aklınızda bulunsun. Yeni cihazlarda bu güvenlik önlemidir. Şimdi geldik yeni şifre giriş ekranına. Buradan sıfırdan bir şifre tanımlayacaksınız. Örneğin desen dedik. Hadi desenden devam edelim. Böyle bir şey. Devam diyoruz. Tekrar giriyoruz. Böyle bir şey tanımladık. Eskisiyle herhangi bir işiniz yok şu anda. Yeni şifrenizi bu şekilde tanımlıyorsunuz. Böyle kurulumunuzu tamamlayacaksınız. Bu şekilde tüm işlemleri tamamladık. Ana ekran diyelim. Şimdi koyduğumuz desen şifremizi deneyelim. Bu şekilde açtık. Bunu girmiştik. Herhangi bir sorun yok. Söylediğim gibi bu şekilde yaparsınız. En zor kısım zaten bu desteklenmeyen modeller. Diğerlerini de listeden seçiyorsunuz. Desteklenen modellerdeyseniz en ufak bir şey silinmeden hemen o ekran şifrenizi atlıyorsunuz. Sizin de olabilir, bir başkasının da olabilir. Hemen tık atlarsınız, içindeki her şeye ulaşabilirsiniz. Tabii ki orada kötü niyetle kullanırsanız, başkasının hani cihazını çaldınız ettiniz filan, orada aldınız kullanırsanız o suçtur yani, onu bilemem ama normalde işte tanıdığınız ettiğiniz birine lazım olur. O zaman kullanırsınız, herhangi bir problem olmaz. Dediğim gibi bu şekilde desteklenen cihazlar, desteklenmeyen cihazlar şeklinde kullanırsınız.
Benim de bugünlük anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Şimdi bir de size şu indirimden bahsedeyim, onu da göstereyim. Çünkü bunlar profesyonel uygulamalar olduğundan kullanımı her ne kadar çok kolay olsa da ücret isteyebiliyor. Onları da bir göstermiş olayım. Ben yine kod gerekirse paylaşacağım. Ama oldu da kodunuz yok. Buradan mesela yüzde yirmi indirimli şeklinde alabilirsiniz. Veya benim vereceğim kodları kullanabilirsiniz. Örneğin buradan mesela girip istediğiniz zaman alırsınız. Şuradaki kodu kopyalarsınız ya da benim söylediğim kodu alırsınız. Aşağıda açıklamalar ve yorumlarda onu kullanırsınız. Windows, Mac için istediğinizi seçersiniz buradan. Ben ömür boyu lisansları her zaman daha cazip görüyorum. Buradan girişinizi yaparsınız. Şu aşağıda kuponum var. Bu kuponum vara kupon kodunu yapıştırıp uygula dediğiniz zaman indiriminiz uygulanır ve bu şekilde satın alırsınız. İsterseniz sitedeki kodu, isterseniz de benim size verdiğim kodu bu şekilde kullanarak daha uygun fiyata satın alabilirsiniz. Benim anlatacaklarım da bu kadardı. İndirimden de bahsetmiş olduk. Artık cihazınızı alıp normal kullanıma geçebilirsiniz. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.